Canla başla savaştığını biliyoruz.
Güzel uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı. Tadic fırsat peşinde. Güzel yakaladı. Sanchez. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Tehlikeli anlar. Evet, faul kararı. Çizginin hangi tarafında peki? Galatasaray için inanılmaz bir fırsat. Yani istedikleri kadar tepki gösterebilirler. Aldıkları tek karşılık kafa sallama oluyor.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Şimdi hız mı teknik mi? Gol! Galatasaray'ın golü! Gözünü bile kırpmadan attı.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-nine minutes is number one.
Galatasaray öne geçiyor. Fred. Oğuz Aydın kurtulmayı başardı. Enfes şuta çeviriyor. Göz korkutan bir deneme.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Etrafında kimse yok. İlerleyecek bir yol buldu. Sağdan inanılmaz bir akın. Çok güzel fırladı. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Fenerbahçe için kontratak fırsatı. Alvaro, Alvaro Morata çabasının karşılığını aldı.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Szymański topu uzaklaştırıyor. Vole geldi. Daha iyi performanslarında görmüştük.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Çağlar Söyüncü.
There will be three minutes added time.
Tadic golünü attı. Devamını arıyor. Maalesef top ağlarda.
Gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşte evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Galatasaray nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu. Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklenti vuruyor ve tehlike gelmeden geçiyor.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyor.
Şut şansı! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kısa mesafeli oynuyor. Güzel vurdu. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Taç atışı izleyeceğiz. Vites yükseltiyor. Fred! Büyük farklı dışarıda.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Torreira. Barış Alper Yılmaz offside pozisyonunda.
Çağlar Söyüncü. Fred. Oğuz Aydın ilerliyor. Alçaktan oynuyor. Sol kanada oynadı. Kontratağa başlatabilecek mi?
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Abdülkerim Bardakçı. Şansını deneyecek.
Belli ki risk alacak havada değil.
Kontratak fırsatı. Güzel bir pas geldi. Szymański. Nefis bir müdahale. Aradan bir pas. Kaleyi deneyecek. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Substitutions taking place.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Ve top uzaklarda.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Şut mu geliyor? Şimdi kontratak zamanı. Alvaro Morata. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok hamle.
Arka direğe orta.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Cengiz Ünder. Cengiz Ünder ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
There will be three minutes added time.
Rakibini geçmeyi başardı. Ve şut! Arkası gelecek mi? Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Sanchez fırsatçılığını konuşturuyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
The goal scorer for Galatasaray, number six.
Gala ve bitirdi. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi. Osimhen hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Bu mükemmel bir galibiyetti.
remove it, as it is about to be towed away?
Bunun gibi maçlar.